Aa çok güzel.
Sisi boya bitiyorum.
Eritiyorum.
Helal.
Ben bunu
Onu kes.
Onu da kes ama. Görkem'de ölümsüzlük var. Aha ultisi yok, Rabbit ultisi yok.
Öldü.
Tamam, tutuyorum ben. Oyalayın. Oyna.
Oyna oyna oyna. Bitir. Kule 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 kule.
Kapat şu maçı ya. Kapat kapat kapat.
Bitir bitir. Kule kanka. Nexus'a vur.
Bitirin maçı, bitirin. Aldık aldık.
<laughs>
Bir minyonumuz var ama ona göre.
Tamam çıktı bu. Ellemedim hiç.
Dikkatli oyna.
Tamam flash ulti attı. Bir canlandırım var ya, aç bana. Tamam güzel. Kötü ulti attım ya ben.
Gatot var. Gatot tutarsa girin.
Ben de atarım.
Tutmazsa girmeyin.
Gatot
Tamam dene dene. Gir. Tamam Belerik Belerik Belerik. Bastım canlandır canlandır bastım. Kule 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 kule. Kuleye vurun.
Kuleye al
Kuleye al, kuleye al beyler.
Güzel.
Tamam bu çok içeride.
Açtım ulti. Kule bak direkt kule. Kuleye vurun biter, kuleye vurun biter. Alo.
Direkt kuleye.
Full kule full kule.
Bravo.
Çok iyi lan, helal size.
Bu kadar beyler ya. Helal
Çok iyi.
Gogo oyna kanka oyna. Oyna.
Ulti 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 ulti. Kanka
Lord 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 lord.
Harika harika, devam devam devam.
Kanka Lord'u da aldım. Lord'u da aldım.
Ölme Ertuğ, Ertuğ ölme.
Ölmedim ölmedim.
Zas Zas. Nice.
Helal lan Kutsi. Aferin lan oğlum. Aslanım benim. Çıkarın Kutsi'yi oradan. Bravo. Aslan.
Grok yarayacağım bayağı az canı.
Arkadan girdi.
Bastım
Mislemeyi bastım, oynayacağım içeriye doğru.
Alfa burada. Gerideyim ben, gerideyim kanka. Bak geri var arkada. Terizla'ya da dön.
Geliyorum ona, geliyorum ona.
Maç biter, maç biter. Midi itiyor.
Öldü öldü, maç biter midden ya.
Maç go aynen biter. Biter biter.
Bir şey olmaz, şu an flash'ım var, engage atarım. Gizem var mı? Yok.
Geliyorum, oynarız.